Herkese selam dostlar. Bugün F dört S ile oynuyoruz. Bu uçakla uzun zamandır oynamıyorduk. Hala satılan premiumlardan da artık şeyi kalmadı. Ee, nasıl söyleyeyim? Güncellemeler geldikçe, yeni premium uçaklar geldikçe artık öyle fazla gözde bir uçak değil. Fakat biz bu maç zevkini oynayacağız. Yanımda Badger var. Tabii şu an bilgisayar resetlendiği için daha gelemedi. Geldikten sonra beraber maçlara girip F dört S ile oynayacağız. Kısaca mühimmattan bahsedeceğim. Şimdi tamamen av odaklı oynayacağımız için e, bomba falan vesaire taşımayacağım. Sadece e, dört adet A M dokuz H'ler var. Isı güdümlü. Yanımda dört adet A M yedi F'ler var. Bir de yirmi milimetrelik topumuz var. Şöyle bu uçakla uzun zamandır oynamadığım için radar füzeleri, ısı füzeleri ne durumda bilmiyorum. Ama artık eskisi kadar iş yapmaz diye tahmin ediyorum. Ben de bunu maç içerisinde sizlerle deneyimleyeceğim. Ayrıca güzel bir kol uçuşu yapmış olacağız. Keyifli seyirler. Bakayım, heh, yanımdasın, güzel. Güncellemeden sonra oynadın mı hiç bunda? Recep?
Ya tabii güncellemeden sonra oynadım. Z onu falan aldım ee, şeyden. Çin'deki helikopterlere başladım artık. Abi ee, çok farklı şeyler dönüyor ya. Şeyi görmüşsündür. Almanya'nın hava savunma sistemi I R S.
<laughs> Aynen öyle. Dino'na video çektim. Deneyim dedim test sürüşü. O manyak bir şey olmuş.
Ee, şu manyak bir şey olmuş. Manyak da counter'ı var artık onun. Ee, MiG, MiG yirmi sekiz N M Z on M K E M, M N mi M E miydi? Tam onu hatırlamıyorum. Bir de Mi sekiz A M T S H V N modelleri şeyden dayanıklı. Ee, neydi o? I R S T'ye dayanıklı. Attığı füzeleri sağa sola saptırıyor.
Bir de Alman'a mı Amerika mı ne yeni premium helikopter gelmiş galiba. Amerika'ya da galiba ya. Değişik bir şekli olan var ya.
Amerika R altmış altı. Bak Allah seni inandırsın. Mi sekize alıştım. O ağır cüssesine. O şeyine alıştım ama R altmış altıya hala alışamadım. En ufak manevrada yani over E, ne diyorlardı ya? Aşırı tepki veriyor. Mesela sağa döneceksin, A'ya basıyorsun direkt takla açıyor neredeyse. Yani şöyle söyleyeyim. Normalde simülatörde ben sürekli team kill yiyorum. O şekilde ölüyorum. Ama R altmış altıda sürekli yere çakıyorum. Manevra yaparken.
Benim şey hoşuma gidiyordu. Bu oyunda helikopterlerden bir yirmi dört.
yirmi dört o ayrı bir şey ya.
Hop sağdan atıyorlar, gelmişler.
Çirkin kral. Aynen burada yakın ya.
Bir döneceğim oraya.
Tamam ben de yanından geliyorum.
Bu arada bak ben oyuna ara verdiğim için fazla şey yapmıyorum. İstersen önden sen git. Deneyim olarak.
Evet, sıkıntı yok. Tamam. Tam on iki önü.
Benim birazcık kavramam gerekiyor oyunu tekrardan.
Oyunun da en kötü yanı o işte. Tam on iki önü. Yukarıda.
Hop Jazz geldi.
Yakaladım.
Tamam. O beni saldı saldı.
Arkada. MiG yirmi bire sallıyorum sağ tarafta.
F yüz dörde salladım. Gitti. Güzel. Motoru hasar aldı.
Hitler
Tam sıkıntı yok şu an. Hala atayım.
bende var hafif.
Hızım çok düştü ama benim. Şey yapamıyorum hasar aldığımdan dolayı büyük ihtimalle.
F dört öyle. Just benim hala yok MiG yirmi üç gelmiş arkama.
Mirage'e salladım.
MiG yirmi üç vurdu.
Bir şey değil mi ya? Bu karşımızdakiler oyunu fazla bilmiyor.
Ee, şöyle söyleyeyim. Bu bir yerdekiler biliyorsun. Biz e, premiumuz ya.
Aynen aynen.
O adamlar direkt premium alıp sonuna doğru kasmaya başladıklarında şey, e, çoğunlukla tecrübesiz oyuncu.
M L var, şey var. MiG yirmi üç falan dönüyor. Flare'im kalmadı benim. Şefim de kalmadı.
O çok kötü. Aslında artık çefe gerek yok ya.
Bu böyle gitmez.
Çefe fazla gerek yok.
Şey hızım düşük. Yakalayacak büyük ihtimal.
Normal vururuz. Hayda. Radar kilidi at, silahla vur.
İsabet verdim ona. Üste dönsem iyi olacak aslında ama MiG yirmi üç gene geliyor.
Flap.
<laughs> Hayatta mısın?
E, hayır düşünme. MiG yirmi üç vurdu.
Bir hızlansam şey yapacağım da arkamda var şu an biri. Yok, botmuş o. Şöyle gideyim.
MiG yirmi üç. Aa, o beni vurdu.
O bana da attı. Şey yapacağım. Döneceğim bir ya.
Hızını al öyle gel. Hızını al öyle gel.
Aynen aynen.
Aha.
Benim hasarı görebiliyor musun izleyici modda?
Şey, bir şey gözükmüyor.
Ee, şöyle söyleyeyim. Öndeki havalıkları var ya, o hasarlı, bir de kuyruk hasarlı.
Ha, gördüm. Oraya bir şey gelmiş. Tamam.
Ondan hı- hızlanamıyor fazla. Havayı alamıyor herhalde.
Dört füzem var aslında. Alırsın onları.
Döneceğim şimdi.
Şeye kilitlen. J sekize kilitlen. J sekize. Aim yedi.
Dada aim yedi yok. H'ler kaldı sadece.
Aim yedi gözüküyor burnun ucunda.
Var var, tamam. O kadar şey olmuş, <laughs> unutmuşum. Ben de ısı güdümlere geçtim. Şey yapmadım. E nereye gitti o?
Garip. Tamam. MiG yirmi üç büyük ihtimal base'ine gitti.
Bir o kaldı. Ee, yo iki kişi daha var hayatta. Böyle böyle devam ederim herhalde. Sadece hızım şey. Ama havaalanına bir bakayım. Bizden hayatta kalan F yüz dört falan var. Devam edeceğim böyle ya. Pistte dört falan vakit kaybetmeyiz. Tekrar maça gireriz. Şöyle yapacağım. Ee, kör hava açalım bir.
Aynen. Pistte. İki tane MiG yirmi üç var.
İkisi de mi pistte? Ş- ee, Flare Chef yok. Dalacağım ya direkt. Havaalanına. Güncellemede hoşuna giden ne var başka?
Ya güncellemede hava hava savunmalar bayağı hoşuma gitti. Hava savunma sistemleri hoşuma gitti. Bu yeni gelen radar ekranı. Ondan sonra şey abi, bu Çinli Z on'la gelen helikopter hoşuma gitti. Bismarck'ı bekliyordum yıllarca ama orada gittiler yanlış ağaca koydular. Benim bayağı yani geldi.
Nasıl yanlış ağaca koydular? Bismarck geldi mi oyuna?
Yani yanlış ağaç değil de yanlış sıraya koydular. Ee, sol tarafa koydular. Ben sağ tarafa kastıydım. Allah.
Neyse yedik.
Yani Yamato falan geldi.
Oo, donanmayı o zaman ba- bayağı şey yapmışlar.
Do- Yani donanma odaklı da daha doğrusu yani donanmayı göstererek hava savunma abandılar.
Bu yeni harita galiba. İlk defa gördüm.
Aynen yeni harita. Falklands. Havada başlıyoruz burada.
Ufa, e, yakıtı az alıyorum o zaman. yirmi beş dakika yeter.
Fark etmez. Ben hep full alıyorum F dörtlerde. Lazım oluyor illaki. Benim y- e, Su yirmi beş. O on dakika alıyorum. yüzde elli de kullanıyorum hep.
<laughs>
Yani yarım saat falan uçuyorum ben uçakla havada.
Bir de şey yapıyorum Bekir. Test sürüşünde birden fazla kilitleniyorum. Füzeleri izliyorum sadece gidişini.
<laughs>
<laughs> Çok zevkli oluyor. Aslında var ya edit yapacaksın onlarla. Çok güzel edit malzemesi olur onlarla. İsrail-İran savaşı gibi.
Ondan o zaten şu an şeyde simülatör savaşları ona döndü. Ee, hani ilk başta şey vardı. Hani mermilerin geçtiğini görüyordun. Sonra füzeler geldi. Şimdi mermi yok, sadece füzeler havada uçuşuyor böyle.
Sen öne geç istersen ben seni takipleyeyim. Hiç bilmiyorum haritayı. Daha önce oynadın mı?
Birkaç kez.
Tam arkandan gidiyorum.
Aynısı ya. Şu an net bir taktiği yok bu haritanın.
Filo maçlarında acaba ne oluyor? Ben onu merak ediyorum.
Filo maçları eee, şey oldu. Adını sen söyle. Ben yeminimi bozdum. Bizim İbrahim diye bir arkadaş var. Filo açmış. T C K K diye. Hani çocuk daha sekiz kişiyi toplayamıyorlar. Dedim hani yardımım dokansın bir şey olsun diye. Girdim onlara. Abi I R S T çıkıyor. I R S T'yi ben saptırıyorum. Bu sefer Flagrat beni vuruyor. Yani garip bir durum var. Hani herkes I R S T'yi övüyor ama I- Flagrat I R S T'den daha iyi ka- kalıyor günün sonunda.
YouTube'da bir tane video denk geldim ben. İşte Ares'te hani sıkıyor şey yapıyor ya.
Hı hı.
Havanından neydi ya bir tane Rusça bu meşhur füzeli var ya K H yirmi dokuz muydu o?
O otuz üç aynen yukarıda bir tane biri var.
Gördüm. F yüz dörde atıyorum ben. Şey yapıyor. Base'e sallıyor. Drone işaretleyip öyle vuruyor.
Hı.
Da bu çok alakasız yere gidiyor.
O aynen.
Benim baktığım
Oyunun aklında bulunsun, oyunun bazı şeyleri bozuldu. Ee, sistemleri bozuldu. Vuruldum. Ama ben de vurdum.
güzel.
Ee, şöyle söyleyeyim. Neydi o? Ee, radarlar altı yedi kez bozuldu. sekiz kez fix geldi. Fix gelirken yeniden bozuluyor. Mesela T V S ekranından birine kilitlenirken şu oluyor. Kusura bakma, şeye bastım yanlışlıkla. E, hoparlöre bastım. T V S ekranındayken hedef sağ tarafta kilitleniyorsun. Sol taraftaki hedefe kilit atıyor. Ondan sonra
<laughs> Ben de öldüm. F beş T gelmiş. Ya şey oldu. E, ne derler? Attım ya E M D F'e.
Hı hı.
Kitlendiğim şeye gitmiyor kilidi, dümdüz gidiyor ok gibi. Sanki hiç kilit atmamışım.
İşte şey e, radar füzelerinde bir sıkıntı var. İlk geldiği gün daha kötüydü. Neden diye soracak olursan radar füzelerinin proxy'si kapalı geldi. Yani bildiğin şey atıyorsun, cirit atıyorsun adamlara. İsabet eder, füze isabet ederse vuruyor.
<laughs>
İll şey vurması lazım ama füzenin. Yanında patlayamıyor.
Oo, tünel haritası geldi. Direkt tünel haritası. <laughs> Yapalım mı F dörtlere tünel?
Ama sıkıntı şu, tünelin yerini bilmiyorum. Liderliğe sen geç.
Ee, şurada olması lazım. Bir işaret atacağım ben. Ya bir de biri şey der. Ee, çıkar. Bu böyle değil der. Gerçeği bu der. Atar F otuz beşin bilgilerini. <laughs>
Yani
Sonra al başına belayı.
işte o işte ondan sonra asıl bomba patlar yani.
Uçaklar da geliyor. Hazır mısın?
Hı hı. Başını gördüm.
Doğru tünel mi ondan emin değilim yalnız. Sadece tünel budur ama ya. Diğer tarafından gidiyoruz.
Çok şey,
Kokpitten gidiyorum hizalamak için.
ben tavana çarparak gidiyorum. Çarptım.
Farklı tünelmiş. Sağa çıkabilecek misin?
Çıkamadım. <laughs> İlk girişim. Şöyle söyleyeyim. Ee, kokpit tavana çakıldı böyle. Kanatlar şöyle takıldı.
Sen dışarıdan bakıyorsun şey yaparken.
Hı hı.
Ben direkt kokpit alıyorum. Daha kolay hizalanıyor.
Çok iyi.
Hop gittik.
Hayda.
Magi çattı. Su otuz üç düşüyor.
Ya
O kill zaten direkt.
sen saklamışsın ya vallahi.
Neyse atladım. Kestim.
A D G'yi kesti.
Kestim.
Tamam.
Yeniden basabilirsin. Tamam.
Güzel. Buradan giriş yaparım ben bir.
iki saniye hava freni açıp kapatsana bir. Tamam. Fazla oldu.
Yo yo iyi oldu. <laughs> Ne savaşa başlayalım o zaman. <laughs> O sende şey var değil mi? E M yüz yirmi vardı.
Emzim yok bende. Günün bir altında.
Bir altında mı?
Aha. F on sekiz var. Şimdi flare atacağım.
Yakıt. <laughs>
Flare atacağım. Sola manevra yapıyor. Tamam mı? üç, iki, bir. Fazla manevra oldu.
Güzeldi güzeldi. Çıkar yine buradan bir şeyler.
<laughs> Yere yeni hava. Tamam, F on sekiz yön değiştirdi.
Hop füze mi geliyor?
Şey F on dörtler gidiyor.
Ee, F on dörtler gene iş yapıyor galiba.
Yapıyor yapmasına da ya artık çok şeyini biliyor. Finallerini biliyor. otuz üç.
At. Ben de attım onu. O ben bak game kaçtı. Bozdu o Mirage.
O bizi yer bu arada. Ee, şeyi keşfettim. Ee, otuz üç yani daha doğrusu e, R yetmiş üç, R yetmiş yedi bunlar yüz seksen derecelik şey atabiliyor. Füze atabiliyor arkaya.
O kötü. Şeye gidiyorum. F on sekiz var bir tane.
Mirage, Mirage'ın arkasına kişi kovalıyor. Gitmeme gerek yok.
Oo Mirage vurdu beni. Görmedi onu, sendeyim.
Bu Mirage miydi? Kim vurdu?
Aynen aynen. <laughs>
Şanşeş. Tamam. Bunun da sadece ısı güdümlü füzeleri var. O kötü ya.
O zaten de- kafa kafaya geliyor direkt. Makinem var mı?
Bundan birazcık ucuz sıyrıldık gibi geldi. Yeniden açacak.
Geldi döndü arkanda.
Dönsün. Gariptir bu F dördün F dört harbi turn fight şeyi. Ee, fighter'ı. Nerede o? Şurada.
Vadide. Sağdan ev, başka uçak geliyor. Phantom. Kaçtı o sende.
F dört ile F sekiz var.
Sanki Su otuz üç ıslık çalıyor. Şef almayı ben kestim artık. Pek bir işe yaramıyor. Yemin ediyorum.
on bir H'de kalmamıştır büyük ihtimalle. Sende su güdümlü falan var mı?
Hop.
Güzel. Çünkü deli gibi spamladı adam. Bir F on sekiz kaldı galiba. Yo, F on sekiz var, bir de bir tane daha uçak var.
on sekizde F G R. E, Phantom F G R var bir tane. Şeyde aklında bulunsun R yetmiş üç, R yetmiş yedi şeyinde e, yüz seksen atacaksan yani arkasına arkan ay oy.
Oy.
Tam bu şekilde tam bu şekilde atacaksın şeye.
<laughs>
Füze arkana gitmek istiyorsan ve süpersonik uçmayacaksın.
Güzel. Bir Phantom kaldı.
Bitti herhalde. Aynen.
Bir de şey güzel olmuş. Ona tuş atadım ben. F on sekizde denedim de.
O
Gidiyorsun, tuşa basıyorsun, over alıyorsun, bir anda dikiyor önü.
Hehe, o bayağı O P olmuş o ya.
Neyse Becir, ellerine sağlık. Ben bunları editleyeyim, yetiştireyim akşama kadar.
Senin de.
Güzel bir video oldu. Gene şey yaparız Discord'da falan bit- bitirdikten sonra konuşuruz.
Aynen muhabbet ederiz.
Ben bir kapanış yapıyorum. Kendine iyi bak.
Kolay gelsin. Hadi bay bay.
Sağ olasın. Neyse gençler, şimdi sıra diğer videolarda.